Trend Sektör'den herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün Kırklareli Kıyıköy'deyiz, Limon Otel'de. Yanımızda Limon Otel'in işletme sahibi Sayın Güven Bilgen Beyefendi bulunmakta. Merhaba Güven Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz. İyi, siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, iki bin on altı yılında açılmış bir işletmeyiz.
Hı hı.
on altı odayla başladık.
Hı hı.
iki bin yirmi bir yılında da yirmi altı odaya çıkarttık.
Hı hı.
Yani iki, üç, dört, hatta kral dairesi olan odalarımız var.
Hı hı.
Oda kahvaltı sistemi çalışıyoruz.
B B olarak çalışıyorsunuz, Bed and Breakfast.
Aynen, oda kahvaltı.
Hı hı.
Kahvaltıyı pek, e, şey yapmıyoruz ama isteğe bağlı veriyoruz kahvaltıyı da.
Hı hı. Room only'de sunabiliyorsunuz yani, sadece oda şeklinde.
E, yani, yani iste-, aynen, aynen sadece odada verebiliyoruz. E, havuz başında da aperatif ürünler, e, hizmeti olarak verebiliyoruz.
Hı hı.
O şekilde devam ediyoruz.
E, peki odalarınız kaç yataklı? Yani iki kişi, üç kişi, dört kişi, aile odası, e, double, triple, single, family gibi.
Evet. Yani iki kişilik odalarımız, üç kişilik odalarımız, dört kişilik odalarımız, hatta bir tane kral dairemiz olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Ha, harika. Kaç metrekare kral daireniz?
Yani yaklaşık, e, iki odadan oluşuyor. Ön taraf denize bakan odamız altmış metrekare deniz manzaralı.
Hmm, deniz manzaralı.
Arka kısımda da ebeveyn olarak verdiğimiz aynı, e, daire içinde.
Hı hı.
O da yirmi metrekare falan.
Ha, harika.
Evet.
Peki Limon Otel olarak, e, sizi neden tercih etmeliler?
Kırklareli bölgesindeki izleyicilerimiz ya da Türkiye genelindeki izleyicilerimiz.
Yani öncelikle biz bir aile oteliyiz.
Hı hı.
Ee, insanların en çok dikkat ettiği şeylerden birincisi bu. İkincisi aslında temizlik yönünden de tabii ki bunu değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Yani girdiklerinde aileye bakıyorlar. Yani içerideki insanların durumuna bakıyorlar ve temizliğe bakıyorlar.
Hı hı.
Yani en büyük tercih edilen iki şey bu.
E, peki bu sektörde biri olarak turizmin, otelcilik sektörünün, e, şu anki iki bin yirmi üç olarak, e, nasıl öngörüyorsunuz?
iki bin yirmi üç turizmi bizim için iyi. Şu anlamda iyi. Ee, büyük otellere ilgi ister istemez bir tık daha azaldı.
Hı hı.
Biz de İstanbul'un arka bahçesi olduğumuz için bize yönelimler daha da çoğaldı işin doğrusu.
Hı hı.
E, fiyatlarda da uygunluğumuz çok iyi olduğu için şartlarımız e, çok iyi. Havuzlu bir otelde.
Şu an bir kahvaltı dahil, e, iki kişi konaklamak istese, e, bu dönem için fiyatlarınız nedir? Özel dönemler hariç.
Evet, özel hariç artı hafta sonları hariç diye ayırabiliyoruz. Hafta arası iki kişilik odalarımız bin liradan başlıyor kahvaltı hariç.
Hı hı.
Kahvaltı dahil iki kişiyle bin dört yüz liraya çıkıyor.
Hı hı.
E, hafta sonları bu olay bin iki yüz elli artı kahvaltı olarak başlıyor odalarımız. Yani bin iki yüz elliye de iki kişilik odamız var, bin beş yüze de var, iki bine kadar çıkan iki kişilik odalarımız var.
Hı hı. Harika.
Buna artı kahvaltı eklenebiliyor yani o şekilde.
Ee, peki Türkiye'deki izleyicilerimiz size nereden ulaşabilirler? Rezervasyonu online'dan mı, telefonla mı, nasıl gerçekleştirebilirler?
Her türlü ulaşabiliyorlar. Ee, Google üzerinden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden her şekilde bize e, ulaşabiliyorlar yani.
Peki izleyicilerimize adresinizi ve, e, sayfanızın bilgilerini paylaşabilir misiniz Güven Bey?
Tabii ki Kıyıköy Limon Otel, Güven Mahallesi, Sümbül Sokak, No beşteyiz. Ee, telefon numaramızı da verelim.
Tabii ki.
beş yüz otuz sekiz altı yüz yetmiş altı yirmi altı bekliyoruz efendim.
Limon Otel'in işletme sahibi Sayın Güven Bey'e bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.